Tahtalıları bulduk arkadaşlar ama yanaşabilsem oraya. Yükseldiler. Oo, başka sürüler de geliyor. Şu arkadaki ağaç arkadaşlar görünüyorsa kameradan bilmiyorum da. Arkadaki ağaca konmuşlar. Ama daha fazlası vardı bu kuşun. Onlar nerede acaba? Oraya çıkarsam onlar da beni görür. Ben şuraya bir yere kurulayım en iyisi. Bu kuş yeri buraya güvenli olduğunu görürse çalışır.
Nereden geldi lan bunlar? Hazırlıksız. Heh. Oh. Bir tane alalım. Geliyorlar bakayım. Direkt konma lan. Oo, karşıda dönüyorlar vallahi. Geliyor. Bir daha dönersen atarım kuş sana. Hadi bay.
Haydi vay. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hemen keselim de. Atmayacaktım. Allah gelsin diye. Ama çok dolandı. Tek tek vurmazsa daha iyi oluyor. Alayda yaralı kuş gitme ihtimali de oluyor. Kalabalık olduğu için böyle daha iyi oluyor ama alay ürküttük. Bakalım gelir mi? Evet. Bir kuşumuzu da aldık.
Üç numara attım o düştü. Hayret bir şey. Kuşlar şu içine.
He?
Şuraya girdik üç tanesi. Buraya yataya girecek o.
Kondu ha.
Evet, onun içine yataya girecek buraya.
Oraya duralım.
Vallahi bilmem de şimdi kuş şuradan geçiyor. Şu bölgeden geçiyor.
E şuraya da yatır.
Orada İsmail var şu az ileride.
He.
Bayağı bir ileride o da.
Şunun içine duralım o zaman.
Vallahi bilmiyorum, şöyle bir ucuna durup birimiz arkaya birimiz öne bakmamız lazım. Şey yapamıyoruz yani. Ben şimdi şurada duruyorum ya. Şu şekilde duruyorum şöyle.
He.
Şöyle duruyorum. Şuradan gelip bunu görüyorum, kafamı dönüyorum amına gidiveriyor. Kaç tane var?
Ben orada iki şey aldım, tamam, bir daha atamadım zaten.
Ha? Bak. Gelen yok bizde.
Ya vallahi billahi.
Çok yağlı bu ya.
Bakın.
Bak sağ ol.
Olmaz, öyle bakılmaz ki buna. Böyle bakacağım.
Hadi şunları bir yol al. Tosun'u ben oğlanı arıyorum. Benim oğlan beni aradı. Sobayı yakayım mı diye. Haber bekle dedi.
Yok yok yok, burada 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 abi.
Niye? Dostum saç yapalım şöyle tertemiz.
Ya saçım acı boş ver baba, sen kurbanın oldum.
Gel dükkanda sıcacık çayımızı, sobamız bak yanar, bize oraya varacaklar.
Lan
Şunu beş dakikada hallederiz gel.
sen
Gidelim lan, saç yapalım dükkanda sıcak.
Öyle yapalım. Şurada merak etti zaten saç yapalım diye.
He.
Şurada temizlediğimizde bak oğlan sobayı yaksın.
tamam sen de.
Saç saç dediniz, canım saç çekti.
Güzelce bak çayımızı da demler.
Şu ne?
<laughs> Doğru mu?
Gödü.
Hangisi?
Şu.
Öde.
Oğlum sizin köyde vuran mı temizler, vuramayan mı?
Bir de temizleyeceğiz mi?
Ya ama orada batırmayalım orada.
Neredesin? Tamam yak sobayı.
Vallahi elim elim dondu.
Çayı da koyun.
Küçük küçük kuşları vurmuşlar da ya.
Demleyin.
Kim?
Siz.
Abi ben vallahi var ya.
Tamam hadi geliyoruz biz, yarım saate geliriz. Soba çok kömür atmayın da. Ha çok az bir saat hadi yak çayı da demle, hadi biz geliyoruz.
Ben
Şöyle koca koca vuracaksınız ya.
yok bakayım ver bakayım.
Ya Musa bu yenir mi bu ya? Yenir ortam bu ya.
Yenmez abi ver.
At şunu ya.
Yo yo atma da bir bakayım diyorum.
Bu? Şu?
O bir...
Şu yenir mi? Ya yenmez bu ya.
Bakayım bak. Şunları bir lan.
Ya bak.
Lan yiyecek kuşu bilmezler bunlar.
Birazdan görürüm ben seni diye.
Bakacağım ver. Abi ben kuşu yiyeceksen bakacağım demiş.
Ya bırak sen. Bir onu bir saç kavurmada bir göğüs etlerinden sana bir saç yapayım. Bir sefer tereyağlı pilav da yapacağım yanına azıcık.
Ver bana bir de şuna bakayım baba. Bak kardeşim. Yani yanlış anlama beni de, tamam mı? Ya böyle olacak. Şöyle olacak. Tamam mı? Ya, yani yanlış anlama beni.
Dostum fazla yağ oldu mu mideni yakar.
Abi bak bak.
Kolesterol yapar.
Mideni yakar.
Abi tamam o zaman.
O, bu olmaz, at onu.
Recep Usta ne yapıyorsun ya?
Vallahi gördüğün gibi işte gödeyi vurduk. Gödeler güzel yağlı. Bir göde kakacı yapalım dedik. Gördüğünüz gibi. Yani bir de sormuyor yani.
Evet.
Bugün de böyle olsun dedik.
İsmail
Durumsun, aman durumsun. Merhaba kardeşim, kolay gelsin.
İsmail de şey biber biber doğruyor. Hep sen mi bizi çekeceksin fotoğrafçı? Biraz da biz seni çekelim bari.
Değil mi? Aynen öyle baba.
<laughs> Durmuş becerebilecek mi bunlar?
Durmuş yiyici pek anlamaz.
<laughs> Yiyeceğim.
Ben yerim.
<laughs> Neyse bakalım, tadına bakacağız birazdan.
Tereyağlı kakaç. Üstüne birazdan tereyağlı bir az bir yumuşak pilav.
Oo.
Ondan sonra özel karışımlı baharatımızla.
Kaçırdı kardeş.
Hmm, Allah Allah.
Oo.
Ah.
Seslerle.
<laughs> Dur lan, acıktık zaten. <laughs> Fazla anlatma. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Pişti mi Recep Usta?
Yemeğimiz gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar.
Oo.
Evet, hızlı bir şekilde.
Hemen servis yapalım o zaman.
Ver durmuşum ekmekleri ya.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Soğan yiyecek mi? Şey. Soğan öğlen de Baba orada orada.
Soğan yiyecek mi diye sorulur mu, soğan yiyecek mi diye ya?
Dur şey. Ne?
Soğan sorulur mu yiyecek mi diye.
Onu diyorum ya. Ne diyorum?
Haydi bismillah.
Oo.
Kardeş şuradan bir soğan yiyecek.
Bize afiyet olsun.
Beynim dönüyor kardeş benim.